Merhaba sevgili izleyiciler, bir Kitaptomani programında daha beraberiz. Kitaptomani'de kitapları tanımaya çalışıyoruz ama nasıl kitapları? Bir yönüyle, bir veçiyle Bediüzzaman'a veya Risale-i Nur'a değinen ve Risale-i Nur'a atıflarla, Bediüzzaman'a atıflarla meseleleri güncel olsun, tarihi olsun izah eden kitaplar üzerinde konuşuyoruz. Onları size tanıtmaya, anlatmaya çalışıyoruz. Bu hafta da yine çok güzel bir kitap seçtim sizler için. Kemalizmin İki Yüzü, etkileşim yayınlarından çıkan Ahmet Yıldız'ın kaleminden bir eser. Ahmet Hoca bir doçent doktor, siyaset bilimci. İsterseniz önce biraz onu tanıyalım. Buraya sizin için biyografisini ben açtım. Diyarbakır doğumlu Ahmet Hoca. Liseye kadar burada eğitim görmüş. 1990 yılında Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olmuş. 2006 yılında siyasal düşünceler ve akımlar alanında doçentlik yapmış. Bunun yanında pek çok çalışması var. Hepsini tek tek anlatmak istesem dakikalarca sürecek çalışmaları var. Ki bunlardan bazıları hakikaten alanında daha sonra çalışacak herkesin baktığı, kaynak olarak gösterdiği eserler. Hasreten ne mutlu Türk'üm diyebilene ki o da iletişim yayınlarından çıkan bir eser. Çok sağlam bir eserdir ve yani o konuda çalışma yapacakların mutlaka okuması gereken bir eserdir. Peki Ahmet Hoca'nın bu kitabında neler var? Bu kitabı bizim için neler anlatıyor? Biraz arka kapak yazısına inelim, oradan bakalım. Bir kere şunu kabul etmemiz lazım. Türkiye'de Kemalizmin mirası, Kemalizmin mirasını reddedenlerde bile hakim. Ne kanallarda hakim? Ahmet Yıldız Hoca'nın iddiası şu: milliyetçilik ve medeniyetçilik kanalları üzerinden toplumun üzerinde hala Kemalizmin etkileri ve tesirleri sürüyor. Hatta Kemalizme düşman olanların bile, yani pozisyonel olarak ya da tarihi konum itibariyle Kemalizmin karşısında durması gereken insanların bile aslında içlerinde bir yerlerde Kemalist kodlar var. Bunu mesela Kürt milliyetçiliği üzerinden, Türk milliyetçiliği üzerinden, İslam milliyetçiliği üzerinden çeşitli örneklerle, tarihi örneklerle, işte efendime söyleyeyim sosyolojik tespitlerle Ahmet Yıldız Hoca altlarını çiziyor. Bize kitabı boyunca öğretmeye çalıştığı, belirtmeye çalıştığı şey şu: Kemalizmden kurtulmak sadece onun devletteki yerinden, isminden kurtulmak değildir. Kemalizmden kurtulmak onun aynı zamanda zihinsel kodlarından ve bu kodların karşıt olsun, aynı görüşte olsun, insanların hayatlarına girmiş formatlarından da kurtulmak demektir. Bu noktada bunun kapsamlı bir eleştirisinin yapılması ve bütün davranışların, amellerin veya savunulan şeylerin bu noktada analiz edilmesi gerektiğini söylüyor Ahmet Yıldız Hoca. Kitapta o kadar çok çizdiğim yer var ki şimdi ben bunu tek göstersem yani bütün sayfalarda işaretlediğim şeyler var. Gerçekten mutlaka okunması gereken bir eser. Bu kitaptaki yazılardan bazıları İktidar Her Şey Değildir kitabında daha evvel yayınlanmış Ahmet Yıldız Hoca'nın O Kemalizme dair yazdığı denemeler var. Orada yayınlanmış. Ancak çoğu kısmı tekrar gözden geçirilmiş ve buna ilaveten çeşitli gazetelerde Ahmet Yıldız Hoca'nın yayınlanan analizleri de bu kitapta tekrar derlenmiş. Yani derleme bir kitaba göre konu bütünlüğü gayet iyi, yani korunmuş. Normalde derleme kitaplarda bilirsiniz biraz konu bütünlüğünde zaaflar olur. Ancak akışı çok güzel, çok da sürükleyici. Ben bütün Kitaptomani izleyenlerine bu kitabı tavsiye ediyorum, mutlaka okuyun. Kemalizmin İki Yüzü, Etkileşim Yayınlarından Ahmet Yıldız'ın kalemiyle.